İlk sefer sinirle yaptım. Şimdi inanın niye yaptığımı ben de bilmiyorum. İslam tarihinde bir olay beni çok etkilemişti. Kureyşli Hişam. Bu isim bende çok bir farklı etki yapmıştı. Cebrail aleyhisselam tarafından selat selam olsun Peygamber Efendimiz'e ilk açık tebliğ izni geldiğinde Peygamber Efendimiz selat selam olsun tebliğe başladığında tabi Mekke'deki büyük müşrik aile kırk tane bütün hepsi imzalı boykot kararı alıyor. Müslümanlar için çok zor iki sene. Ama çok zor. Bir tane adam Kureyşli Hişam. Gece olduğunda develerine yiyecek, içecek, kıyafet, Müslümanlara yemek vermek yok, içmek yok, kıyafet yok, evlenmek, her şey yasak. Durumu iyi olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bile sıkıntıya düşüyor süreçte. Öyle bir zor dönem. Bir tane adam yardıma değişiyor, geliyor. Kim? O kırk kişi var ya, onun içinde imza atanlardan bir tanesi. Kureyşli Hişam. Bu olaylar bitiyor, zaman geçiyor. Mekke işte Müslümanların oluyor, boykot bitiyor. Her gece ama katırlarına yemek yükleyip Müslüman mahallelerini oraya getirip arkadan sırtlarına vuruyor. Müslümanlar da o yiyecekleri alıp o develeri, katır demişim özür dilerim, geri yolluyorlar. Ona soruyorlar, niçin yaptın? Cevap o kadar enteresan ki bilmiyorum diyor. İçimden geldi. Şimdi içimden geliyor yapmak, biliyor musunuz? Yok öldüreceğiz, cezaevine atacağız, işkence. Lan sizden korkan sizin gibi olsun da.